Riskiniz hesaplanacak. Dikkat diyoruz. Milliyet Gazetesi'nin haberine göre son derece önemli bir süreç başlayacak. Takvimler bir Ocak iki bin on üçü gösterdiğinde bir Ocak iki bin on üç itibariyle mali hesaplarımız her türlü su faturasından cep telefonu faturasına kadar, banka hesaplarımıza kadar sorgulanabilecek. Eğer biz izin verirsek ne durumunda? Ee, bir ev kiralamak istiyoruz. Onay verirsek ev sahibi mali hesaplarımıza bakacak. Su faturasını ödeyip ödemeyeceğimizi, ödemediğimizi görecek. Aynı şekilde damat adayları için de geçerli. Her türlü süreçte bir anlaşmanın arifesinde bakılabileceğiz. Son derece şeffaf olacağız. Riskiniz hesaplanacak diyoruz ve bunun için de bir Ocak iki bin on üç itibariyle kredi skor puanımızın e, her türlü deşifre edilebileceğinin haberini veriyoruz. Dikkat çekti. Evet, hangi faturayı ne zaman ödediğimiz ya da ödeyemediğimiz hepsi ortaya çıkacak. Eğer biz izin verirsek dediğimiz gibi damat adayından e, kiracı adayına kadar her türlü sorgulama olabilecek, deşifre edilebilecek. Buradan da söylüyoruz, kime söylüyoruz, sizlere söylüyoruz, anketimize soruyoruz. Riskiniz hesaplanacak dedikten sonra mali sorgulanmaya hazır mısınız? bir Ocak iki bin on üç itibariyle bu başlayacak. İnternetiniz hızlı mı? Dünkü anketimizdi ve hemen bugünkü günü hatırlatalım. Mali sorgulamaya hazır mısınız? Finans Cafe et c n b c nokta com adresi ve Twitter hesabı bunun için sizlerin hizmetinde. Mali sorgulamaya hazır mısınız da anketimizin bugünkü sorusunu oluşturuyor. Sizlerin de katılımınızı bekliyoruz. Ve günün